Firmaların helal gıda belgesine sahip olmaları birçok açıdan kendilerine yarar sağlayacaktır. Bu yararları şu başlıklar altında toplamak mümkündür. Tüketiciler gıda ürünlerini alırken tercihleri yönünde bilinçli bir seçim yapma imkanı elde ederler. Hem belgenin alınması sırasında hem de yıllık bazda yapılan ara denetimlerle firma belgelendirme kuruluşu tarafından denetlenir. Bu durum yine tüketicilerde güven duygusu yaratır. Belgelendirme kuruluşunun yapacağı denetimler firmanın yasal denetimlere de her zaman hazırlıklı olmasına neden olur. Belge sahibi firmalar kendilerine ulusal piyasalarda önemli bir pazar imkanı yaratmış olurlar. Helal gıda sektörü giderek küresel pazarda da önemini arttırmıştır. Belge sahibi firmalar bu pazarlara ürün ihraç etmek için de ciddi bir rekabet gücü kazanmış olurlar. Bu belge bir taraftan ürünlerin dini koşullara uygun üretildiğini belgelerken diğer taraftan gıda güvenliği, temizlik ve hijyen koşullarına uygunluğunu da belgeler. Helal gıda belgesi için kuruluşumuz TÜRSERT'le çalışabilirsiniz.